Arkadaşlar bugün size ee, irmikli, sütlü irmikli kabak tatlısı yapacağız. Yılbaşı için özel irmikli kabak tatlısı. bir litre süt, ee, dokuz kaşık yemek kaşığı irmik, dokuz e, yemek kaşığı şeker. bir litre süt. Ondan sonra e, kabağı da bolca yapacağım. E, bir kısmını e, bu irmikte kullanacağım. İrmikli kabak tatlısında kullanacağım. Bir kısmını da öyle e, şey yapacağım. Gördüğünüz gibi şöyle e, kabak, yani ne bileyim, yani ilk defa olduğum için takılıyorum konuşmada, seri şekilde konuşamıyorum. İnşallah yani bittiği zaman da şey yaparız. Şu anda göstermiş olduğum malzeme bunlar. E, borcamda e, koyacağız. E, şimdi e, bir kilo sütle e, irmikle şekeri içine kataraktan e, ateş tencerede pişiriyoruz. Kaynadığı zaman e, birazcık alıyoruz oradan tencereden. Ateşi kısıyoruz. Kabakları da önceden e, aş, e, şey yapıyoruz, haşlıyoruz. E, haşladıktan sonra onu da püre şeklinde eziyoruz. E, borcamın altına e, püsküt koyuyoruz. Ondan sonra e, irmikli sütü döküyoruz e, borcamın içine. En üzerine de soğuduğu zaman tabii e, şeyine kabağını koyuyoruz. Ondan sonra cevizini ekliyoruz. Afiyet olsun. İnşallah. Hadi.